Oğlum ne yapıyorsun yine? Doldurmuşsun eve çeri çöpü.
Çöp değil anne ya, ev yapıyorum.
Ne evi yavrum ne evi? Bak bizim evimiz var.
Bizim için değil ki anne ya. Leylekler için yapıyorum. Baktım bunlar böyle kışın sürekli gidiyorlar. E gitmesinler diye korunaklı bir ev yapayım dedim. Belki gitmezler, kalırlar, otururlar sıcak sıcak diye şey yapmıştım.
Topla şunları topla.
İyi günler öğretmen hanım.
İyi günler.
Kusura kalmayın rahatsız ediyorum ama.
Yok. Yok estağfurullah buyurun.
İşiniz vardı herhalde, hayır yemeğimize gelemediydiniz. Ben de hem yemek getireyim hem de bir teşekkür edeyim istedim.
Ne zahmet ettiniz buraya kadar, hiç gerek yoktu.
Olur mu hiç öyle şey? Siz benim canıma can verdiniz. Siz Veysel'imi kurtardınız. Siz olmasaydınız
Olur mu canım hiç öyle şey? Yani ben geç bile kaldım. Ama inanın bilmiyordum. Yani ne olduğunu. İşte sonra Abdullah amca söyleyince öyle öğrendim.
yemek.
<laughs> Teşekkür ederim.
Zahmet olmuş buraya kadar. Sağ olun.
Olur mu hiç öyle şey? Bundan sonra başınız sıkışırsa, bir şeye ihtiyacınız olursa... burada akrabam yok diye düşünmeyin, oldu mu? Biz varız artık.
Çok teşekkür ederiz.
Ben daha fazla rahatsız etmeyeyim. Sağ olun. Çok sağ olun.
Anam yemek gelmiş. Uuu hem de cemiyet yemeği. Düğün aş çorbası var mı?
Oğlum dur. Koyarım ben sana. Dökeceksin şimdi.